Anne ve teyze yan yana.
Bana çok zor geldi. Ben kaldıramadım. Belki de son görüntülerim kameralara vereceğim.
Tıpkı eski günlerde olduğu gibi yine çok mutlular ve birlikteler. Ünlü oyuncu Arda Kural geçirdiği ağır hastalık ve tedavi sürecinin ardından ilk kez Fox Haber'e yaşadıklarını anlattı. O zor günleri nasıl alt ettiğini, nasıl yeni bir başlangıç yaptığını. Kaç gün kaldınız hastanede?
21 gün kaldım. Bu prosedür dahilindeymiş. 21 gün sonra taburcu ettiler.
Yine devam ediyor musunuz tedaviye dışarıda?
İlaç tedavisine devam ediyorum.
2000'li yılların başında parladı yıldızı. Yakışıklılığıyla ünlü Hollywood yıldızına benzetildi. Yerli Leonardo olarak nam saldı.
DiCaprio benzerliği falan bu tip şeyler bana birer basamak oldu. Güzel vesilelerde onları kullandım. Şimdi de itiraf ediyorum yani.
Birçok filmde oynadı. Şöhreti kısa sürede elde etti. Ünlü oyuncu bir yandan da ailesine bakıyordu.
Sana aşık olduğumu anladığımda ne yaptım biliyor musun? Paraya ihtiyacı olan bir genç her şeyi zorlardı. Benim ekrana çıkışım da öyle oldu. Aileme bakmak zorundaydım. Paraya ihtiyacım vardı.
Şöhret basamaklarını üçer beşer tırmanırken pırıltılı yaşamın büyüsü çabuk geçti. Ardından yalnızlaştı. Sonra ağır psikolojik sorunlar yaşadı.
İçelim.
Hatta 22 gün önce hastaneye yattı, tedavi gördü.
Ya sonra?
Şizofren dendi. Böyle bir şey var mı?
Yani şizofren hakkında bilmediğim bir, yani fikir sahibi olmadığım bir hastalık. Araştırma da yapmadım. Şizofren psikonevrozdur. Şizofren değildir yani benim durumum.
Tedavi gördüğü süre boyunca hakkında birçok iddia ortaya atıldı. Arda Kural da tüm bu iddiaları Fox Haber'e içtenlikle yanıtladı.
Çakıl taşlarını mücevher zannediyor. Hani mücevher zannetmedim ama şunu söyledim yani, hani bu taşların içinden değerli şeyler çıkabilir. Düşünsenize. Sadece söylediğim şey buydu. Nitekim öyle güzel taşlar da buldum 2-3 tane aralarından. Belki tasarlayacağım. Hani bir kadının boynunu süsleyecek.
Ünlü oyuncu taburcu olur olmaz soluğu ailesinin yanında aldı. Annesinin evine yerleşti. Şimdi yeniden mutlu. Anneniz yüzünden depresyona girdiniz. Bunların doğruluğu var mı?
Anneler bizim yüzümüzden depresyona giriyor. Yani annemin durumuna bakacak olursam benden çok çok daha kötü kadıncağız hala beni ayakta tutmaya çalışıyor. Daha asfalt, arkadaşlıklar, ne bileyim briket üzerinde ekmek arası bir şeyler yemek, anneme ekmek saldırtmak aşağıdan gibi, yukarıdan gibi düşüncelerim var.
Arda Kural kendine yeni bir yol çizmek üzere. Oyunculuğun dışında yeni bir hayat kurmak hedefi. Anne ve teyze yan yana. Öyle mi? <laughs> En büyük destekler herhalde, değil mi?
Sevgiler.